Cumhuriyet Halk Partisi İzmit İlçe Başkanlığı tarafından düzenlenen 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yürüyüşü, Sabri Yalın Parkı'ndan büyük bir coşku ile başladı. Yüzlerce vatandaşın ellerinde bayraklar ile katıldığı yürüyüş renkli görüntülere sahne oldu. Kortej marşlar eşliğinde Atatürk Anıtı'na ulaştı. Programın devamında Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Bülent Sarı, Cumhuriyet Halk Partisi İzmit İlçe Kadın Kolları ve Gençlik Kolları Atatürk Anıtı'na çelenk sundu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Cumhuriyet Halk Partisi İzmit İlçe Başkanı Gökhan Ercan ve Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkanı Bülent Sarı günün anlam ve önemine ilişkin konuşmalar yaptı. Konuşmalarda Cumhuriyet'in temel değerleri ve çocuklara bırakılan en büyük miras egemenliğin önemi vurgulandı.
Ulusunu ve yurdunu seven, özgüveni yüksek, katılımcı ve kendi kararlarını verebilen, her koşul ve ortamda sorumluluklarını yerine getirmeye hazır kuşaklar olarak çabalarınızla yarınlarımızın daha aydınlık olacağından kuşku duymuyoruz.
Cumhuriyet Halk Partililer 23 Nisan coşkusunu hep birlikte yaşayarak Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e ve Cumhuriyet'e olan bağlılıklarını bir kez daha gösterdi.